Devam.
Ondan sonra işte Berkant atladı.
Hayatımda duyduğum en güzel hikaye.
Ee, Berkant atlayınca ben bir saniyeliğine bayıldım galiba, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyordum o zaman. Ama kaşımdan kan geliyor. Ben hiç acı his- kaşımdan.
Nereden?
Kaşımın üstüne geldi şey.
Ee.
Kaldırım taşı.
Ha.
Tam sivriyerek kaşımın üstüne geldi.
Aynen.
Ben onun üstüne düştüm. Bir şey hissetmiyorum. Kan geliyor, elimi gö- görüyorum. Yani hiçbir şey hissetmiyorum diyorum. Ne, ne oldu amına koyayım diyorum Berkant'a. Berkant da aga çişim geldi.
<laughs> Abi what the f- nasıl hikaye o?
İşiyorum ben diyor.
Senin
Böyle bir ortamda ben çıkıyorum işte oradan.
Aga sen hikaye anlatma.
sen hiçbir şey anlatma bundan sonra Burak.
Vallahi ya. Ben bile patladım sıkıntıdan düğünlerine kadar.
Ama ama dikiş atacaklardı. Hatta ablam dedi dikiş atayım falan. Dedim sen vurursun dikiş atarlar. Ben vururum toprak atarlar dedim.
<laughs>
<laughs> Maden buldum ben. Allah o gün gel.
Yakmak istediğiniz item varsa gelin.
Gel gel.
Bugün love.
Bugün köy.
Bu espri daha ne zamana kadar yapacak?
Abi.
Varsa yakmak istediğiniz bir şey gelin patlayalım şekerleri.
Kardeş seninkisi gidiyor, benimkisi niye gitmiyor? Ha, seninkisi de son buluyormuş burada.
Ne?
Yok şey.
Bir dakika, siz ne, ne yakıyorsunuz gençler?
Al-
Ne yakıyorsunuz siz?
Ya cobblestone'ları yaktım ben.
Maden bulduk. Bok var geliyor amına koyayım.
<laughs>
Abi demirleri niye eritiyorsun şimdi? Ne acelesi var?
Aa, gel gel.
Çakmak yaptım ya.
O gün gel, burada redstone var. Onu da kas.
Nerede?
Gel.
Lava düşmesin de.
Abi şu demirleri alasım var.
Kapatın orayı biraz.
Bir dakika çekil.
Dur dur.
Ölmezsek inşallah.
<laughs> Beyler sakin.
Hadi başkası anlatsın.
Bak aynı istikametten devam edelim. Burada bir bok yok çünkü.
Dur şu demirleri alayım bari ya.
Burası benim değil buran. Burası benim. Demirleri eritmeyin ya. Neyse devam.
Eritmeyin ya. Al onları sonra şey yaparsın.
Aldım.
Siktir lan burası bir. Gel burada da redstone var.
Kendi mekanınıza geçin lan.
Gel gel.
Ne?
Gel redstone.
Ne ne ne?
Oğlum. Nerede?
Gelsene. Burada.
Ay sokacağım redstone'una.
Yas. Oh. Şeyi böyle çatını görmek istiyorum.
Experience'lar bana geliyor.
Çatılını da görmek istiyorum.
Ben başka bir şey <laughs> göstereceğim sana.
Hadi hadi gidelim.
Hünkar biz gidiyoruz, görüşürüz.
Bir dakika aga. Şu demiri alayım.
Anlatacaksınız bana.
Benim aklıma eee, pek anı gelmiyor ya.
Hünkar sen de. Aa diamond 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 diamond. Nasıl gülüyor oğlum?
Ne? Diamond mı dedin?
Nasıl gülüyor?
<laughs> İki tane mi? Bir daha beni bu kadar az diamond için çağırma seni köpek.
Aa burada da var, gel gel burada diamond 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 diamond.
Yemeyenin malını yerler. Sen alacaksın diye bekledim, almadın.
Niye alayım ki?
Oğlum o değil, biz eskiden ne bisikletten düşüyorduk. Ben, bak bizim grupta var ya, bisikletten en çok düşen benimdir. Çok düştüm var ya ben.
En efsane düşen de benimdir.
En, a- en az benim. En az benim.
En efsane düşen sen misin?
Değil mi?
Ya seninki komikti.
Evet.
Bayağı komikti.
Ben hiç, ben hiç efsane düşmedim.
<laughs> Abi çok komikti Hünkâr'ın düşmesi ya. Durup dururken düştüm öyle.
Hangi <laughs> tavuk aldığım zaman mı?
Oğlum bisiklet, bisiklet sıkıntı çıkarma.
Ya şeye gittik, markete gittik tavuk almaya, tamam mı?
Tamam. Aynen tam ben de vardım.
Abi normal gidiyoruz. <laughs> Hünkâr'ın bisikletinde tavuk var, tamam mı?
Hatta o zaman
Poşette, elinde poşet var. Durup dururken Hünkâr tribe girdi yarışalım diye. Biz biraz önde gidiyoruz, kendisi herhalde geride kaldığı için yediremedi. Bir baktım Hünkâr, Hünkâr böyle vitesleri falan değiştirdi, hızlanmaya <laughs> başladı.
önünde ben vardım lan.
Bizi geçti, biz de ne oluyor falan derken iki metre gitmeden <laughs> abi yere bir çakıldı var ya. En az on metre süründü yerde böyle. Ama var ya o hızla şey yapsaydı, eğer durmasaydı
Abartma amına koyayım.
Abi kafamla direk arasında bir yarım metre vardı.
orada elektrik, evet.
Aynen aynen.
Düşün artık.
Ne yarımı, çok daha az vardı. Eğer durmasaydın, o hızla direğe çarpsaydın belki de
Ve
Beyin kanamasından pert.
Hünkâr şu an aramızda yoktu.
evet. Ve her geçmemizde orada espriyi patlatıyor
Her geçtiğimizde Hünkâr'ın oradaki şeyi görüyoruz yani. <laughs> Yerdeki izini görüyoruz orada.
Düşüşü.
Hani G T A Vice City'de ölenlerin böyle ceset şeyini çizerler ya tebeşirle.
Ceset izini.
Aynen izini çi- <laughs> Hünkâr duruyor orada.
<laughs>
Lan İlker. Aa redstone buldum. Aa. Tabii ki.
Hünkâr sen anlat bakalım bir şey.
Oha.
Senin...
Oha
Hı.
Hey, hadi, hadi, hadi İlker.
maden. Yok, harbiden maden.
Hadi.
Aga hiç aklıma bir şey gelmiyor. Gelirse anlatırım.
Bak size bir tane korku hikayesi anlatayım. Yaşadığım bir olay ama bu. Buna
Ya E S G.
Oğlum bak sen sen nasıldın biliyor musun çocukken?
anlat. Heh. Nasıl?
Bak o günün çocukluğunu anlatıyorum.
On, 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 onun yedi.
Sürekli uydurma hikayeler anlatıp bizi korkuturdu.
Dur.
Sonra da bize dalga geçerdi korktuğumuz için.
Ama altınıza sıçıyordunuz orada.
Buydu yani.
<laughs> Ama
Aynen.
Yemedim.
bak şu an anlatacağım hikaye gerçekten gerçek.
Ya aga git, ben seni cidden inanmıyorum artık.
Gerçekten gerçek bak.
Tamam. Bir gün bunu karabasan basmış. <laughs> Bize inan inandırmaya çalışıyor.
O şerefsiz, o gerçek bir şey.
Siktir.
Ya uyku felciydi ama abi çok pis bir şey ama var ya.
Karabasan diye bir şey yok. Evet.
Eğer yaşamayan varsa yaşamasın yani, öyle bir şey diyeyim. İnanılmaz iğrenç bir şey. Abi uyuyorum tamam mı bir gece?
Bir de
O gece de şey olmuştu böyle. Bayağı geç yatmıştım. Bir de galiba Betül'e mi ne vurmuştum?
kardeşini dövmüştüm.
Aynen. Bir şeye sinirlendirmişti. Betül'ün ağzına vurmuştum bir tane. Dudağı falan patlamıştı.
Ö ö ö.
O da Hulk amına koyayım.
Yok kafası patladı.
Oğlum ne var, dudağı vurdum kanadı yani, öyle bir şey.
Abi o nasıl olur ya?
Abartılacak bir şey yok ki.
Hı, nasıl abisin lan sen?
Ben öyle bir şey yapsam var ya. Beni öldürürler.
Nasıl abisin lan?
Oğlum abartılacak bir şey. Ananı sikeyim.
Ya bak lan dudağını patlatmış lan.
Abi doğa patladı diyorsun. Abart. Vallahi ya.
Ya dudaksız gezseydi artık.
Elim çarptı elim. Ben böyle esniyordum. Betül elime geldi, kafa attı.
Aha el, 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 elini. Nasıl else?
Oğlum çok rastgele dağılıyoruz bak.
O yeni yer bulduk orada. Harbiden yine kaybolacağız amına koyayım.
Hadi.
El, illa aramızdan bir kişi ölecek var ya.
Oğlum siz neredesiniz?
Harbi bak.
Genel.
Bence birimiz ölecek abi madende. Acaba kim? Her neyse abi bak.
Ben ölmeyeceğim ya. Çok eğlenceli.
O gece biraz geç yattım, tamam mı? Uyuyorum böyle bir ge- şey, gecenin bir yarısında uyandım. Uyandım böyle şey gibi, hani böyle bir insan öldüğü zaman etrafında böyle şey o bir gece uyandım sanki odada aynı şekilde öyle insanlar var, bir şeyler konuşuyorlar gibi sesler duyuyorum ama gözlerim açık değil. Normalde hani uyandığın zaman gözlerin açıktır. Gözler kapalı bir şekilde uyandım. Merak ettim ama ben de o sesleri falan duyunca. Gözümü açtığım gibi şey oldu böyle, sanki vücuduna bir felç girir ya böyle, girir diyeceğim de kim, kimin vücuduna felç girir bilecek.
Aha maden buldum. Beyler maden. Elmas da var.
Oğlum çocuk bir şey anlatıyor ya.
Aynen, ben senin hikayeni böldüm mü şerefsiz insan?
O gün gel lapis.
Ay iki, iki tane elmas o gün.
Nerede elmas? Nerede elmas?
Lapis.
O gün gel.
Elmas nerede?
O gün lapis de var o gün.
<laughs> Nerede?
O gün burada da lapis var. Bak o yalan söylüyor, benimki gerçek.
Koordinat bin elli yedi. on bir, on birinci kat bin elli yedi.
Binali mi koordinat? O sen misin? Los Santos o.
O gün gel gel burada lapis var.
Oğlum beni görmüyorsunuz mu?
Yo.
Aa manşip.
My ship.
Ne, neyse ismi?
My shit.
My shift.
Yukarıda. Oyun gelsene.
O gün köy.
Ya o gün gel al şu lapisi ya. Yoksa ben alacağım.
Bugün bak ben de oluyorum bak.
Ya bir geliyorum, bir dakika bekle. Hayır, diamond alma.
Bana die die motherfucker die motherfucker die.
E amcıklar alsaydınız o zaman diamond kazmayı bana niye verdiniz?
Tı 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 tı. Ya gelseniz ya.
Hünkar ölmem inşallah, bir yere çıkmaya çalışıyorum ama.
Hı.
Geldim.
Oha çok güzel ya. Oyun gel gel.
Senin amına korun bak, bir tane lapis için mi getirdin beni buraya?
Hayır hayır devam ediyor bak. Nasıl?
Oyun bak görüyor musun? Ben bende bir sürü var bende.
iki, üç. Yarısı yandı amına koyayım.
Bende bir sürü var. Bende bir sürü oyun abi.
Oğlum şu kömürleri de topla.
Ya bana gel.
Ah, çok fazla kömür var. Dur bir dakika, itemları yakalım lan buraya madem geldik.
Ben bir
Burak ne anlatıyorsun sen ya?
Bir şey harbiden arka planda bir
ya gelsene, bende daha fazla var.
Aynen böyle bir şey <laughs> anlatmaya çalışıyor bize bir şey ama.
sinek vızıldıyor sanki.
Ben kazıyorum.
<laughs> Bzzz diye ses geliyor. Tam geldim geldim, neredesin?
bin elli yedi.
Hala bin elli diyor ya.
Bir nevi konuklar.
bin elli yedi.
Onun o mu bu çok yüksek ileride.
dört yüz yetmiş sekiz. dört yüz yetmiş sekiz.
Geliyorum. <clears throat>
Üstte de şeyler var.
Bekleyin geliyorum.
Tahtalar var. Şeyler.
Bunu bir daha söylemeyeceğim ya. Çok söyleyince boku çıkıyor. Buralara torç koymuş. Demek ki Burak buradan geçmiş. Da buradan inmesi imkansız.
Ben, ben tuş koymadım ki.
bin elli mi? Burası değil.
Birisi atladı suya ama. bin elli yedi.
Geliyorum şu an. bin elli yedi geliyorum, bekle.
Tabu.
O ne la?
dört yüz seksen dört.
Bekle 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 bekle. Büyük ihtimal yanlış yerden geldim ama neyse. dört yüz seksen dört bin elli yedi.
Evet. on birinci kat.
Geliyorum. Tamam.
No, no on bir. Ateşli geceler için gibi bekliyorum.
Bir yerden su sesi geliyor.
Burası şey işte.
Üstümde amına koyayım. Su var mı senin olduğun yerde?
Oo bir sürü var.
Tamam buldum herhalde.
Dağ da var, su da var. Şey oğlum burası işte. Ne derler?
Mineshaft.
Ha işte ne ismi neyse. Böyle yarık var ya böyle.
Dur.
Dağın arası yarığı diyor.
Kanyon oğlum o.
Ha kanyon.
Hani mineshaft bulmuştun?
Manşet üstünde.
Oh shit.
E ben gidiyorum bir yerlerden ama.
Gel.
Bir daha söyle, bin kaç?
elli yedi.
bin elli yedi.
<clears throat>
on birinci kat.
on birinci kat.
dört yüz seksen beş.
sekiz. Ha tamam, gördüm gördüm.
Osman Gazi Bursa.
Nick'ine sokayım senin, gördüm nick'ini.
Hani, hani. Neredesin?
Amına koyayım, bu ne ya?
O karşı, o karşı boş gelmiş ha.
Oha, diamond.
Gel gel, burada da var.
İyi lan, bayağı diamond bulduk.
Bak üstüne, üstüne bak üstüne. Yukarıya bak.
Diamond aramaya çıksak bir tane bulamayız.
Yukarıya bak.
Harbiden bak, aradığımız şeyleri bulamadık, aramadığımız şeyleri bulduk.
O gün yukarıya bak.
Ne var yukarıda? Ha, okey.
Şey var.
Burası benim bulduğum mineshaft olabilir bak.
Kaç tane geldi lan?
Ananı avradını, altmış dört tane diamond var oğlum bende.
De nasıl geldi değil mi orada? Nasıl geldi? Nasıl geldi değil mi?
Fortuna üç.
Oğlum ben bir an altıyı gördüm. Eh dedim, tamam altı tane bulmuşuz.
Ya işte diyor ki sonra Gmod'dan yaptın. Dedim de siktir lan.
Oğlum Gmod'dan yaptım bence de.
Gmod'dan yapsam Gmod'dan yaptım derim.
G, Garis mod.
Gmail. Ya kes lan sesini.
Ama Gmod'dan yapmadığım için kreatiften yapmış derim.
Kardeş ne anlatıyorsun sen ya?
Anladın? Hadi anını anlat hadi.
Var da bir şeyler anlatıyor ya.
Hadi sikeyim anını.
Ne anlatıyorsun sen ya?
Ana, ana anlat. Hadi yukarı çıkıyoruz hadi gel. Çıkar.
Ne?
Manşete çıkıyoruz. Manş manşet.
Aynen mineshaft'e. İlker gel.
Ne, ne
Hayır
Şeyi ver.
mineshaft ya?
man manşet.
Koordinatı ver gelsin.
O manşet mi?
Ne mineshaft'i beyler?
Altın toplayalım oğlum, hiç altın toplamadık.
Aha geldi. Gelmemiş. Kim yaklaşıyor?
Burak bana şey yap. Torç yap. Incar. Oğlum bir dakika, biz diamond falan top- topladık eyvallah da bizim bayağı bir demir almamız lazım bir yakın yapmak için.
Bakın bakın.
Bize böyle bir, enva bir envanter demir lazım bize.
otuz. otuz tane bende var.
Çok varmış ya.
Oha! Yeni maden buldum.
Ne buldun amına koyayım, biz bulduk.
Gel bakayım.
<laughs> Söyle lan koordinat söyle amcık.
Sen mi bulmuşsun? Koordinat söylemiyorum. Gel gör.
Cobblestone.
Altınmış lan. Bugün yukarı çıkıyoruz mu? Aha. San sandık şey buldum gel.
Piştim şu an ya.
Gel gel tren buldum,
Hala yukarı çıkıyorsun ya.
Eri- erimeye başladım oğlum.
sandıklı tren.
Dondurma gibi eriyorum şu an.
Uf. Madene bak. Uf, zombi var. Uf.
Aha kapı. İşte evde yalnız yaşamanın zorlukları, kapıyı açacak. Tamam o zaman buraya şey yapalım. Fırın falan kurayım ben.
<clears throat>
Peki buluyorum hep ya.
Ch- chest'e gerek yok. Çünkü burası bayağı uzun abi, buraya chest falan kuramayız.
On.
Buraya bir daha kim geri gelecek? Şimdi bu mineshaft'in asıl mekanını bulmamız lazım. Bu sadece böyle şeyleri.
Over.
Aynen. Nerede bunun asıl yeri?
Oraya koyacağım çünkü şeyleri falan. Abi düşeceğiz buradan, öleceğiz var ya.
Ya ne dandik maden ya. Hiçbir şey yok.
Sözde her şey vardı.
Aradığımız şeyleri hala bulamadık yalnız var ya.
Ha elmas buldum ben.
Aradığınız şeylere şu anda ulaşılamıyor.
Chest'te. Alsana.
Neyse dur şuraya bırakayım. Bir dakika ya. Şöyle bir üç tane fırın yapalım. Demirler. Kömürün var mı Burak?
Var öküz gibi.
Ee, eritme. Niye yaptık bilmiyorum ama yapma, şey yapma, eritme.
Ne yeri ki?
Bir dakika şimdi yakılacak itemlar var, ben onları bir yakayım. O ne la? Yakılacak itemları gel buraya at. Şu rayları at ya.
Bir sürü var. Cobblestone'ları yakacağım. Yani ne, ne diyorduk biz en son?
Şimdi bir dakika ben yine de ee, şu an sandık yapamıyorum ben. Da tahta var, yaparım.
Ben yapayım mı?
Dur hareket etme. Hünkar sen neredesin? Bizim olduğumuz yere gel. Buradan ilerlersek belki yeni şeyler buluruz.
Geleceğim şimdi. Ben madendeyim. Az kaldı bitsin gibi.
Ya biz de madendeyiz oğlum.
Ya maden buldum. Değişik bir şey. Hiçbir şey yok ama tek demir var. Lazım olur ileride. Demir topluyorum. Aha ne?
Neyse. Şimdi şunları bir atalım buraya. Birimizin envanteri mutlaka boş olacak, gelir alır bunları. Hem ölürsek de yalan olmasın.
Yalnız bir dakika, biz orayı nasıl bulacağız ki ileride?
İşte buraya şey yapmayacağız.
Göstermiyor.
Çıkışta bunlardan önemli yer şeyler alıp çıkacağız. Çünkü buraya dediğin gibi bir daha geri gelinmez. Önemlileri alıp gideceğiz buradan. Da abi burası dandik bir yer yani, bu tam olarak buraya kurulmuyor enchantable falan. Burada hiçbir şey yok resmen.
Tek de daha uzanıyor bak. Benim gittiğim yerlere ya.
Asıl mekanı bulmamız lazım buranın.
Neredesin sen şimdi?
Şeyi, fırınların olduğu yerdeyim.
Oğlum biz zindan falan bulaydık ya.
Gel.
Dur bakayım, burası da gidiyor. Sen buraya gittin mi?
Diyorum, tek gitmek istemedim.
Nereye gidiyor lan burası? Burası da bir boka çıkmıyor. Ee.
Ay.
Ulan bulduğumuz mineshaft'te bile hayır yok yemin ediyorum ya.
Nereye gittiğini anlasam tek başına gitme.
Geri geliyorum geri. Bir şey yok çünkü.
Gel gel adam yere gideceğiz ya.
Aman okuyayım çok sıcak diyor. Biz bilmiyoruz sanki sıcak olduğunu. Demirleri almayacağım ama üç tane demir için fazladan yer kaplamasınlar. Sen şimdi gidilebilecek her tarafına gitti mi buranın?
Hayır. Gel şimdi. Ha, buradan gidelim. Ben gitmedim buraya.
Hepsi aynı yere çıkıyor ki böyle ucunda şey var. Bu ne lan? Dur bakayım.
Gitmedim işte. Tam buraya geliyordum.
Dur bulduk galiba. Bakayım. Normalde böyle torç falan olması lazım.
Beni bekleyin ya.
Aydınlık olması lazım.
Vardı.
Bir bulsak ona göre gidip şey yapacağız da.
Ha, dur. Aynen.
Burak koordinat versene.
Mi? Acaba ya- yakında bir yerde iskelet var, dikkat et. Lava fırlatmasın.
De. Bana odak. Tamam.
Aşağısı suymuş lan zaten.
Hı.
Ne?
Hı hı hı.
Ne var? <laughs> Hop hop, ne diyorsun oğlum?
<laughs>
Topik topik.
Oğlum sen oruç değil misin lan?
Şerefsiz. Çaktırmadan nasıl götürüyor yemekleri. Aski buradan gidelim.
Tamam. Tamam.
Abi bir şey değil mi? Bir bok yok ki burada ya. Vallahi hiçbir şey yok.
Ver bir koordinat verin. Ya, verelim.
Gelsene.
E, koordinat verin.
Ne diyor?
Yok oğlum bir şey. Niye koordinatını verelim?
Nasıl yok abi ya?
O chestleri koyduğumuz yere geri gidelim. Önemli itemları alıp tekrar dağılalım. Başka bir şeylere gidelim. Bu mineshaft'ten hiçbir şey çıkmadı çünkü. Sikeceğim iskelet gibi. Normalde burada şey olması lazım. Cave spider'lar falan. Abi hepsinden önce bizim zindan bulmamız lazım ya.
Aynen aynen atlar için.
<laughs> Yalnız bir şey diyeceğim. Chest, chest'i koyduğum yeri unuttum şu an. Yo bir dakika buradan, tamam doğru.
Bekle bekle.
Buradan geldik. Bir de şöyle bir gideyim.
Tam ileride meşale vardı.
Chest buldum, ne var? Bir bu ne lan? Beetroot.
Bak bak arkadaşın.
Alalım bakalım, merak ettim. Redstone'ları da alalım.
Almayı ben alayım. Bak.
Ananı sikeyim.
Bak orada açıklık var, görüyor musun?
Ya burası normal.
Ya bu nedir?
Bak bak.
Saçma sapan bir açıklık. Ha?
Bu, bu ne biçim işte?
Başka yerlere gidiyor bak.
Ver koordinat verin koordinat.
Söylesene koordinatı.
doksan sekiz, kırk iki kat dört yüz altmış dokuz.
Bir dakika doks- X mi doksan sekiz?
Hmm.
Hayır lan.
Değil.
X bin, bin yüz.
Ya doksan sekiz o.
Oğlum sen söyleme koordinat. Oyun söylesene abi ya.
X bin yüz otuz, Z D dört yüz, beş yüz.
X bin yüz otuz.
Evet.
Tamam.
Aa, hiçbir şey yok. Neyse gel en azından burada toplanıp hep birlikte dağılalım, başka yerlere gidelim. Artık zindan arayacağız veya başka madenler arayacağız. Hiçbir şey yok çünkü. Ya demir var etrafta fazlasıyla ama çok karışık yerlerde. iki üç tane demir için böyle riske atmaya değmez.
Bir dakika toplanalım aynen dediğin gibi birlikte dağılalım.
Al, altın elma buldum. Bir yerden. Altın elma.
Aynen. Toplanıp gidelim abi. Bir yerden ses geliyor bak.
Altın elma bulmuşum.
Abi zindan buldum.
Neredesin? Hani neredesin?
Vallahi zindan buldum.
Tamam sakin.
Neredesin?